Merhaba, Maya Sanat Akademi'deyiz. Ben tiyatro ve drama eğitmeni Serdar Tütün. Konservatuvara hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Ve böyle bir ders kaydımız olsun, tarihe bir not düşmüş olalım dedik. Fazla saçmaladım, <laughs> içselleştirdim.
Olsun.
Öğrencimiz Eylül Dursun'la birlikteyiz ve bugün sizlere neydi? Necati Cumalı'nın Juliet.
Necati Cumalı'nın Yeni Çıkan Şarkılar ya da Juliet oyununu konuşacağız.
Evet. Şimdi Eylül'le biz çalıştık bu parçayı. Daha önceden bir antrenmanımız var. Şimdi oyunculuk çalışması yapmadan önce bir metne dair çalışıyorsak ilk önce yazarı, yazarın hayatı, hep bunları böyle tekrarlayacağız. Ondan sonra yani şahsi hayatı, edebi yolculuğu, bunlar nasıl olmuş, yani nasıl bir hikaye var arkasında, buna bakmış olmamız gerekiyor. Daha sonrasında da oyunu kendi bütünselliğinde anlamış olmamız gerekiyor. Oyunu bulabilirsek okuyoruz ki sen oyunu okudun.
Okudum. Tabii ki.
Evet. Hani özetleri okuyarak ne yapmayalım? Yetinmeyelim.
Evet.
Daha sonrasında da karakteri kendi içinde anlamaya çalışalım. Dönemini anlamaya çalışalım. Mesela ben bazı oyunlara antik oyunlar derim. Ki mesela antik eserler derim. Artık günümüze çok fazla hitap etmez. Çünkü o döneme dair çok fazla unsur vardır. Ve alıp onu bu zamana çok fazla şey yapamazsın. Uyarlayamazsın. Necati Cumalı'nın da birçok aslında eseri böyle zamana yenilmiştir. Yani çok yerel ayrıntı olmasından dolayı ama çok büyük bir yazardır. Ki Susuz Yaz yani en meşhur, en bilinen kitabıdır. Yani eseridir, öyküsü, yani öykü derlemesi ki ondan Metin Erksan tarafından bir film çekilmiştir. Altın Ayı Berlin'de evet ödül almıştır. Yani Türk sinemasının aldığı en büyük ödüllerden bir tanesidir. Hatta ilk en büyük ödülü de diyebiliriz. Ondan sonra aç bir Necati Cumalı şeyine bakalım. Biyografisine bakalım Wikipedia'dan. Nalınlar oyunu çok bilinir. Çok fazla eseri vardır ama maalesef ki çok fazla eseri de kalmamıştır Necati Cumalı'nın. Yani böyle hala oynanma heyecanı hissettiren ya da belki biz bilmiyoruz, bizim cahilliğimiz. Bu da olabilir. Nalınlar bir ara çok meşhurdu. Üstüne çok fazla düşülüyordu. Derya Gölü diye bir oyun var. Ben onu çok çok severim. Biz üç kişi bundan bir 15 sene önce çıkaralım falan filan demiştik bu oyunu. Yani müthiş keyifli bir oyundur. 21 Florina doğumluymuş ki burası şu an Makedonya'da kalıyor.
2001 yılında da 79 yaşında demiş Wikipedia. 79 yaşında vefat etmiş. Zincirlikuyu'da şu an mezarı oradaymış. Yaşamına çok fazla girmeyeceğim. Şimdi böyle video kaydı uzamasın diye. Uzun da bir zaten burada bir şey var, bir döküm var. Ondan sonra şair kimliğiyle döneminde çok bilinmiş ama şu an mesela bir Necati Cumalı şiiri okunduğunu görüyor musun? Yani böyle çok, yani Cemal Süreya mesela ne?
Çok fazla.
Hala okunuyor. İşte Turgut Uyar hala okunuyor ama böyle bir Necati Cumalı şiiri yani çok iyi araştırırsan öğrenebileceğin.
Biraz
Belki biz de işte ben de diyorum ya mesela Nalınlar Derya Gülü. Yani Derya Gülü'nün diğerlerini okumamak belki bizim kabahatimiz, belki bizim cahilliğimiz. Hani bilmiyoruz. Belki çok çok iyi. Ondan sonra eserlerine bakmaya, eserlerine geleyim. Öykü demiş Yalnız Kadın Değişik Gözle, bilmiyorum doğru mu yazdılar. Ay Büyürken Uyuyamam, bu da zannediyorum Biket İlhan tarafından böyle bir uyarlama yapılmıştı. Susuz Yaz zaten en bilinen eseri. Mesela diğerlerini çok fazla duymadım. <clears throat> Roman Tütün Zamanı demiş. Tütün Zamanı. Yani iyi edebiyat okuyanın bileceği aslında şeyler, eserler.
Hı hı.
Bakayım. Acı Tütün de çok bilinir. Oyunlar, bunlara baktığımızda Boş Beşik, Mine, Nalınlar, Derya Gülü, Yaralı Geyik. Yaralı Geyik de aslında evet, o da bilinir. Oyunlar Susuz Yaz, tiyatro oyunu, öyle bir şey de var. Ondan sonra bakayım burada kaçırdığımız Yaralı Geyik, söyledim ben Yaralı Geyik iyidir diye. Yaralı Geyik'i okuduğumu hatırlıyorum ben. Okulda, konservatuvarda okumuştum, onu hatırlıyorum. Şiir bayağı bir yazmış ama bunlar tabii ne kadar böyle kalın, ince kitaplar derleme onu bilmiyorum. Şiir çok. Ki Yaşar Kemal de kendisini övüyor. Ne diye?
Yaşlanmayan.
Yaşlanmayan şair. Ondan sonra okumak isteyen buyursun, Wikipedia <laughs> hepimizin malıdır. Şimdi senin oyununla alakalı buradan bir özet vardı. Bir de dramaturji yapılmış bir metin vardı. Onları bize okuyabilir misin?
Hı hı. Tabii ki.
Yorulurum dersen ben de okurum.
Yok, rica ederim.
Problem değil. Derya Gülü Hani o kadar böyle modern bir dille yazılmış, o kadar etkileyici bir şey ki, bir metin ki. Hani keşke birileri oynasa, yani benim oynamam ya da işte bizim yapmamız değil de keşke birileri yapsa da izlesek.
Biz yaparız olmadı hocam.
Yaparız. Üç kişi. <laughs> Üç kişilik oyun.
Yaparız. Üç kişi.
Gerekiyorsa yarım kişilik. Artık tiyatro maalesef şey olmaya başladı.
Evet.
Böyle prodüksiyon masrafları çok artmasın diye insanlar oyuncu sayılarını düşürmeye çalışıyorlar. Öyle de olunca çok da şey olmuyor, tiyatro olmuyor ama tiyatro biletleri de gerçekten pahalı.
Evet.
Gerçi siz ödemiyorsunuz. Neden ödemiyorsunuz? Konservatuvara hazırlanıyorum ben diyorsunuz. Ondan dolayı.
Sağ olsunlar geri çeviriyorlar.
Evet ama ben de böyle şeydeyken konservatuvara gitmeden önce bunu çok suistimal etmiştim. Konservatuvarda da bunu çok suistimal ettim. Ondan sonra artık baktım yaşlanıyorum. <laughs> Dedim yapmayın.
Artık olmaz.
Evet.
Evet. Tek perdelik ve tek kişilik bir komedi olan oyun, oyuncu olan bir kadının rolüne adapte olma, hazırlanma sürecini anlatırken oyun kişisinin psikolojik gelgitlerini ele almaktadır. Psikodram özellikleri taşıyan Yeni Çıkan Şarkılar ya da Juliet, 1968 yılında Devlet Tiyatroları'nda sahnelenmiştir. Oyun boyunca süregelen iç çatışmanın...
Bir dakika, kim oynamış onu şey yapıyor mu? Öyle bir bilgi var mı?
Yok, yazmıyor. Sadece devlet tiyatrolarında sahnelenmiştir diyor.
Ha, yok. Evet.
Oyun boyunca süregelen iç çatışmanın jest, mimik ve hareketlerle desteklenen monoloğa dönüşmesi aksiyona devinim kazandırır. Endişeli bir bekleyişin huzursuzluğuyla şekillenen oyunda insanın iç dünyasının hızla değişmesi, umutsuzların umuda, hüzünlerin sevince dönüşmesi an meselesidir. Juliet rolünü alabilmek için büyük bir endişe taşıyan genç kadının beklediği zaman bir türlü gelmemektedir. Oysa burada verilmek istenen zamanın normal akışına rağmen kişinin kendi içselliğiyle endişesinden kaynaklı olarak zamanın yavaşladığını düşünmesi ve içsel bir karmaşa yaşaması durumudur. Az önce bizim yaşadığımız şey olabilir hocam. <laughs> Bu iç karmaşıklık oyunda genç kadının yoğun bir iç çatışma yaşaması.
Bu bir dramaturji yazısı değil mi? Ya kim yazmış bunu? Var mı?
Bu internette toplu oyunlarını gösteren kitaptaki PDF'te oyunun üstünde yazan yazı.
Yazarı var mı orada? Ha, yayın evi yazmış.
Evet. Yayın yazmış.
Bayağı bir şey yapmış ya, içselleştirmiş.
Evet.
Oyunun özeti vardı.
Oyunun özeti.
Diğerini okur musun? Ya burada iyice psikoloji zaten koymuş ortaya. Ve zaten çok da böyle şey karmaşık spesifik bir oyun değil. Zaten tek kişi merkezine alıyor.
Evet.
O bir tane daha vardı ya şey özet.
Evet.
Onu okusana bir Gülcüm.
Bir perdelik tek kişilik bu kısa oyunda tiyatro oyuncusu 20 yaşlarında bir kızın çalıştığı tiyatroda kendisine Juliet rolünün verilmesi için bekleme süresince evindeki odasında tek başına yaşadıkları düşünceleri anlatılır. Kız elindeki bir tiyatro sinema dergisi okurken bir taraftan da okuduğu yazılar, kişiler hakkında konuşmakta, zaman zaman da dışarıya bakarak İstanbul'un inşaat çılgınlığı ile çirkinleşme uğraşısına katılmakta olan komşu Arsadaki inşaatı seyretmekte ve bu konudaki görüşlerini aktarmaktadır. Çocuklar nerede oynar, yaşlılar nerede dinlenecek derken bu kirliliğe yayın sektörünün de katıldığını, içinde okunacak tek satır olmayan dergilerden şikayet etmektedir. Bir ara sevdiği adamı düşünür. Onunla evlenseydim şimdi tiyatroyu bırakmıştım, tiyatroyu bırakamam ben der. Kitaplarını, mektuplarını karıştırır, yeni çıkmış şarkıları dinler. Düşünceleri oradan oraya uçuşmakta ancak hep gelip Juliet'i kimin oynayacağına takılmaktadır. Sonunda beklediği telefon gelir, Juliet'i o oynayacaktır. Yeni çıkan şarkılar ya da Juliet genç bir insanın tiyatro sevgisi ve tutkusunun yaşamında her şeyin önüne geçtiğini gösteren bir oyundur.
Evet, kim yazmışsa o kadar güzel yazmış ki bize diyecek hiçbir laf bırakmamış. Oyun çalışması yaparken bu tür metinleri ki burada biraz bize olanak da sağlıyor. İşte özetler var, bir şekilde birkaç tane de böyle dramaturji yazısı var. Yani karakteri doğru anlamamız noktasında. Yani bir karakter oluşturabilmek için veri var. Yani burada en azından böyle bir şeyim var, şansım var. Ya benim kendi yöntemim. Şimdi oyunculuk yöntemi anlamında şunu her zaman söylüyorum. Sen role nasıl inanıyorsan, mesela Mustafa Alabora'nın sözüdür. Yani dünyada ne kadar oyuncu varsa aslında o kadar oyunculuk metodu vardır. Hani bir şeyleri böyle çok kutsamaya gerek yok. İşte Brecht şöyle, Stanislavski şöyle, yok Grotowski ya da ne bileyim işte Stella Adler şu bu falan filan. Ya tabii ki insan herkesten biraz demini almalıdır. Ya da bir kulak kabartmalıdır. Nasıl yapıyor? Nasıl rolle bir bütünlük sağlıyor? Hani biz bunları şey gibi mesela ne bileyim KPSS kursundaki bilgileri saklamaya çalışan insanlar gibi bunları saklamıyoruz. İşine yarayabilir, işine yaramayabilir. Sana rolünü daha inandırıcı kılıyorsa mesela en iyi oyunculuk metodu o. Mesela senin kendine göre de şey olabilir. Kendi kendine geliştirdiğin şeyler de olabilir. Yöntemler de olabilir. Yani çok böyle kitabi bilgilerle oyunculuk şey yapılamaz, anlaşılamaz. Yani senin ortaya koyduğun ürün. Mesela çok iyi oyuncu koçlarıyla çalışmış, çok iyi yönetmenlerle çalışmış kişilerin bakarız ki çok çok iyi performanslar verdiklerini, daha sonra kendini çok çok iyi geliştirdiklerini görürüz. Ki zaten sanat özünde şeydir, bir yani yetenek dediğimiz kavrayış kabiliyeti. Bazı insanlar bu çok üst düzeydir. Yani saniyenin içinde geliştirir. Yani ne yapması, ne yapmaması gerektiği. Geçen şeyde işte sosyal medyada paylaştım ya, Sivas filminde Doğan İzci'ydi galiba. 2003'lü o zaman 11 mi 12-13 yaşında mı ne? Müthiş her anıyla oynuyor. Kaşıyla oynuyor, gözüyle oynuyor, soluyla oynuyor. Hani hiçbir şey yanlış bir zamanda yapmıyor.
Hani o şey için doğmuş. Abisini dövüyor. Abisini dövmeye çalışıyor. İşte köpeğini satmış falan filan. Cinnet geçiriyor. Yani hayret ettim. Zaten ödül falan da alıyor galiba işte festivallerde. Ama hakikaten hak etmiş çocuk. Yani o onun için doğmuş. Mesela o çocuk şey değil. Ona hiçbir şey anlatamazsın. O zaten her şeyi şey yapıyor, anlıyor. Ya o çocuk bir dahi boyutunda ama biz dahi değiliz. Dahi olmadığımız için sadece kendimizi geliştirmek zorundayız. Ya bunlar çok mesela o çocuk üzerinden söylediğim şey o çok özel bir şey. Yani çocuğun daha yani çocukken bu kadar düzgün oynayabilmek, bu kadar eksiksiz oynayabilmek o ona nasip olan bir şey. Biz kendimizi geliştire geliştire, törpüleye törpüleye, deneyimler kazana kazana hani bir şeyi çok yapmaya başladıktan sonra artık onu o kadar iyi, o kadar otomatik yaparsın ki araba kullanmak gibidir. Yani ilk zamanlarda şeysin, sana dünyanın en zor şeyi gibi gelir ama sonrasında unutursun. Hani o kadar böyle otomatikleşir ki. Ya oyunculukta da işte biz bu deneyimi, yeteneği çalışarak kendi emeğimizle, düşünsel, bedensel emeğimizle, deneyimlerimizden çıkarımlarımızla biz bunları şey yaparız, öğreniriz. Ki zaten buraya çalıştın.
Evet.
Çok güzel de bilgiler verdik. Ondan sonra ne yapalım? Masayı çekelim, hiç kurgu yapmayalım. Sen, bu arada da Beethoven, <laughs> yani tiyatro Beethoven maalesef diğer salonumuz dolu olduğu için gel böyle gel. Burada çalışıyoruz. Olsun, Beethoven'da sanatçı bir büyüğümüz, ona da saygımız var. Şimdi yine Eylül şeyi kadrajımızın alanını bir belirleyelim. En azından çok ilkel bir şekilde, bu kamera önü oyunculuk değil ama en azından ilkel bir şekilde sınırlarımızı belirleyelim. Biraz sola doğru bir ilerle. Tabii benim solum senin sağ. Kendi sağına, kendi sağına. Git git, git, git. Biraz da. Ah evet, tam orası. Orayı geçmemeye çalışıyorsun. Burada da buraya gel.
Ay.
Çok az daha git. Ha, orası, orası. Evet, orası. Öne doğru gel. Öne doğru adımla kafanın nerede taştığını göreceğim. Yok. Bir adım daha geriye git. Tamam. Şurada da şu alanı geçme. Tamam. Ya oyun alanın bu. Buralara geçmezsin. Zaten bu kadar da kullanma yani.
Tabii.
Oynamak için de. Oturmak için bir şey ister misin? Rejide var mı?
Evet, sandalye kullanacağım.
Tamam. Beethoven hocamızı şöyle bir ortala. Evet. Kendini hazır hissettiğin zaman başlayabilirsin.
Tamam.
Aptal ya! Yani buna da tutmuş, bu kadar yer ayırmışlar. Yani sen bu saçmalıkları yazmak için kim bilir ne haltlar karıştırdın. Ay yatmıştır bu %100 gazeteciyle. Ay bir de şunun tipine bak. Oğlan da doğru dürüst bir gazeteciye benzese bari. Ay aman sanki kendisine. Oho! Gazeteciye gelinceye kadar. Tiyatro böylelerine kaldı işte. Şeytan görsün senin yüzünü. Vallahi en iyisi benim Romeo ile Juliet'im gene. Ama ben uyuyamıyorum ki. Yani birazcık uzatsam neler neler takılmıyor aklıma. Ya Juliet'i oynamak benim hakkım. Of, dayanamıyorum bu haksızlığa. Gerçi rol bölümü daha asılmamış. Ama ya yarın ya da yarından sonra kesin asılır. Gerçi Juliet'i bana verselerdi ben duyardım bugün. Laf o. Laf. Rol bölümü daha kesinleşmedi dedikleri. Besbelli bu karısını kayıracak. Sahneye kendi koyarsa Juliet'i karısını oynatır elbet. He, tabii. Yazık. Yazık, çok yazık. Ama ben en çok niye kızıyorum? Bu sabah kalktım merakından tiyatroya geldi, Juliet'i koparamayınca fena halde bozuldu diyecekler. Ya Juliet'i o karısı oynarsa vallahi kalmam ben o tiyatroda kalmam. Sanki İstanbul'da başka tiyatro mu yok? Görür onlar. Görür. Hem karısı nasıl oynar ki o sesle o suratla Juliet'i? Ama ne olacak? Gazeteciler hep dostları nasıl olsa. Oynarsa vallahi benden çok överler. Ama ben de ne yapsaydım yani? Juliet olmak için rejisördür diye o şaşkolozla evlenemezdim ya. Ama tiyatroyu biliyor da ne oluyor sanki? Kendisi en küçük bir rolün hakkından gelemiyor. Açıkçası ben kocam olacak erkeğin herkesten önce kendisini ayak tutmayı bilmesini isterim. Ya iyi ama yani ben şimdi oynayamazsam bir daha ne zaman oynarım Juliet'i?
Bitti. Evet, güzel, güzeldi çünkü biz buna ne yaptık?
Çalıştık.
Çalıştık. Cümle cümle çalıştık. İnişlerine, çıkışlarına, rol çözümlemesine, psikolojik olarak kadının ruh haliyetine baktık. Bir de işte bu, nasıl söyleyeyim, sinir krizi geçiren kadınlar, yani böyle umut, umutsuzluk arasında giden, hani böyle crescendosu yükselebilen parçalar konservatuvara hazırlananlar için çok daha fazla veri veriyor. Çünkü ağlak olur, sinirli olur, kendi kendine konuşur, bir ana anlatır falan filan. Bu parça çok oldukça verimli, çok güzel bir parça. Sen de %80-85 oranında iyisin. Yani daha hızlı olabilir, daha güzel olabilir ama şu an ben gayet keyif aldım. Ondan sonra umarım izleyenler de, izleyecek olanlar da, sınavlarda karşına çıkacak hocalar da falan yapsınlar senin için.
Teşekkür. Umarım.
Neyse, video çok uzadı. Görüşmek üzere.
Bilmiyorum ki. Kapandı herhalde. Kapanmazsa ucundan keseceğiz. Yok, kapanmadı.